Şimdi terörizm, kültürel kimlik, maneviyat bayağı ağır konular değil mi? Peki bunlar nasıl olur da tek bir potada eriyebilir? İşte bu bölümde tam da bu üçünü merkezine alan bir hutbeyi masaya yatırıyoruz. Hutbe daha en başından çok net, hatta biraz da kışkırtıcı bir soruyla başlıyor. Bir Müslüman terörist olabilir mi? Gelin bu sorunun cevabını metnin kendi mantığı içinde arayalım. Bu çetin soruyu cevaplamak için hutbe bizi önce çok temel bir prensibe, inancın adeta kalbine götürüyor. Her şeyin başladığı yere.
İşte bütün argümanın dayandığı temel bu. O kadar güçlü bir ifade ki, düşünsenize, bir canı haksız yere almak tüm insanlığı yok etmekle bir tutuluyor. Aynı şekilde bir canı kurtarmak da tüm insanlığı kurtarmak gibi. Yani bir hayat eşittir bütün insanlık.
Bu ayetten yola çıkan hutbenin vardığı sonuç çok net. Terör eyleminin bir dini, ırkı ya da milleti olamaz. Çünkü bu herhangi bir gruba değil, doğrudan insanlığın tamamına karşı işlenmiş bir suçtur.
Peki adalet nasıl sağlanacak? Bireyler kendi başlarına mı hareket edecek? İşte burada devreye kısas ilkesi giriyor. Yani adil ve caydırıcı cezanın kaosu önlemek için sadece ve sadece devlet eliyle uygulanması. Amaç yine aynı, hayatı korumak.
Şimdi konuyu evrensel bir ilkeden alıp çok daha spesifik bir alana, kültürel bir çatışmaya taşıyoruz. Her şey iki farklı takvim üzerinden şekilleniyor. Aslında çatışma zamanı nasıl ölçtüğümüzle başlıyor. Bir tarafta ayın döngüsüne dayalı hicri takvim, diğer yanda güneşi esas alan miladi takvim. Hutbe, modern hayatta bu iki sistem arasında yaşanan gerilime parmak basıyor.
Peki bu takvim meselesi sadece teoride kalan bir tartışma mı? Asla değil. Bakın Türkiye'nin yakın tarihine. 1925'te miladi takvime geçiliyor. Sonra 35'te cuma tatili pazara alınıyor. Yetmiyor, 74'te cumartesi de tam gün tatil oluyor. Yani bu zamanı algılayışımızın ve yaşayışımızın nasıl adım adım değiştiğini gösteren somut bir takvim.
İşte hutbenin en kritik argümanlarından biri tam da burada devreye giriyor. Bu tarihsel değişimler, alıntılanan bu uyarıyla birleşince konu bir anda derin bir kültürel kimlik endişesine evriliyor.
Hutbeye göre bu kültürel benzemenin varacağı nihai nokta oldukça keskin. Kendi sembollerini, kendi değerlerini unutan bir toplum aslında kendi kimliğini ve geleceğini de tehlikeye atar.
Bu soyut endişeler yılbaşı kutlamaları özelinde ete kemiğe bürünüyor. Hutbe bu kutlamaları kültürel bir taklit, israf ve hatta haram olan uygulamaları barındırması sebebiyle eleştiriyor.
Tamam, eleştiriler var ama bir alternatif sunuluyor mu? Evet. Hutbe, yılbaşına karşı manevi bir alternatif olarak dikkatimizi haram aylar kavramına ve özellikle de Recep ayına çekiyor.
Her şeyin temeliyle başlayalım. İslami takvimde tıpkı diğer takvimler gibi 12 ay var. Ama bu 12 ayın hepsi eşit değil. 4 tanesi haram, yani kutsal kabul ediliyor ve bambaşka bir statüye sahip.
Neymiş bu aylar? Zilkade, Zilhicce, Muharrem ve Recep. Bu 4 ay tarihsel olarak savaşın yasaklandığı, barışın esas olduğu ve yapılan her eylemin manevi karşılığının katlandığı özel zamanlar olarak görülüyor.
Hatta bu ayların önemini vurgulayan çok net ilahi bir emir de var. Bu aslında bu zaman diliminde kendinize ve davranışlarınıza her zamankinden daha fazla dikkat edin demek.
Yani bu aylar adeta bir manevi büyüteç gibi. Hutbeye göre yapılan iyiliklerin ödülü katlanarak artarken işlenen günahların sorumluluğu da bir o kadar ağırlaşıyor.
Ve işte hutbenin belki de en can alıcı noktasına geliyoruz. Olayın ilginçleştiği yer tam da burası. Seküler bir kutlama olarak gördüğümüz 31 Aralık gecesi meğerse manevi olarak çok daha yoğun olan kutsal Recep ayının ilk gecesiymiş. Yani bir tarafta eğlence, kutlama, diğer tarafta ise çok özel, manevi bir başlangıç. Tam bir kesişim anı.
Bu yüzden hutbe, yılbaşı kutlamalarına dalmak yerine Allah'ın ayı olarak da anılan Recep ayının sunduğu manevi fırsatlara odaklanmayı tavsiye ediyor. Duaların daha çok kabul edildiği, af kapılarının açıldığı ve iyiliklerin değer kazandığı bir döneme.
Sonuçta bütün bu anlatılanlar bizi tek bir temel soruyla baş başa bırakıyor. Bir toplum kendi sembollerini, kendi değerlerini unuttuğunda ne olur? Bu sorunun cevabı basit bir takvim ya da kutlama tercihinin çok ötesinde. Aslında bu, inancın, kültürün ve tarihin tam ortasında duran derin bir kimlik meselesi.